Merhaba Büdü.
Merhaba Edi.
Merhaba Büdü.
Merhaba.
Büdü? Neyin var senin?
Ne bileyim, kendimi mutsuz hissediyorum.
Ha, e, niye mutsuz hissediyorsun?
Şey, bilmiyorum ama mutsuz hissediyorum işte Edi. Nedenini gerçekten bilmiyorum.
Aa, ama e, ortada bir şey yokken mutsuz olman çok saçma Büdü. Hayır, geçerli bir nedenin olsa anlayacağım. Örneğin raptiye koleksiyonunu kaybetsen ya da güvercinlerinden biri kaçsa o zaman mutsuz olabilirdin.
Aa, haklısın.
Hmm, en sevdiğin gömleğini yıkayıp kurutmak için assan rüzgar alıp uçursa ya da çocuğunu kapatsalar bir daha hiç orada oyun oynayamasan o zaman mutsuz olurdun.
Ee, haklısın Edi, çok, çok doğru. Evet.
Ee, en sevdiğin bilyeni kaybetsen ya da en iyi dostunu, örneğin, örneğin beni, en iyi arkadaşın ben Edi, seni bırakıp gitsem ve beni bir daha hiç görmeyecek olsan, o, o zaman mutsuz olmakta yerden göğe kadar haklı olurdun.
Evet. Doğru söylüyorsun Edi. Haklısın, çok doğru söylüyorsun. Kendimi çok daha iyi hissediyorum, sağ ol.
<laughs> Burada olmasaydım, bir daha hiç şöyle karşılıklı oturup konuşamasaydık. Birlikte deniz kenarına gidemeseydik, hayvanat bahçesine gidemeseydik. Mutsuz olduğun zaman canım arkadaşım bütün yanında olup da seni böylesine neşelendiremeseydim.
Edi, Edi, ne oldu?
<laughs> Kendimi çok mutsuz hissediyorum.
Gün güneşli, insanlar neşeli. Sen de gel oyna Susam Sokağında. Dostluk ve sevgi sarıyor her yeri. Gel katıl bize, verelim el ele. Sev dünyayı, açılır her kapı. İşte Susam Sokağı. Sev dünyayı, açılır her kapı. İşte Susam Sokağı.